Derya, Mustafa seni çok seviyor. Eminim mantıklı bir açıklaması vardır. Hemen suçlama istersen.
Yok ben zaten çok üstünde durmadım da. Yani bir yerden tanıştıkları kesin. İhanet yok ama. Sen bu hasta halinle beni teselli etmek için buraya gelip oturdun, benimle konuştun ya. Dünyalar benim oldu. İnsan bir şeyin kıymetini kaybedince anlıyormuş. Ben şimdi ne yapsam telafi edemiyorum. Keşke beni bir dinlesen. Ne hissettiğimi biraz anlasan.
Üzme artık kendini. Acı da olsa herkes herkesi anladı. Ben artık senin yanındayım.
Sahi mi? Affettin mi beni Dönüş? Gerçekten mi?
Seni değil. Ama tanıdığım en eğlenceli, en deli genç kızı affettim. Bir zamanlar tek bir nefes olan üç kız kardeşin fotoğrafına bakmamın, ağlamadan bakmamın tek yolu bu benim için.
Dönüş.
Canım. Hadi gidelim.
Nereye?
Babamın yanına.
Gerçekten mi?
Evet.
Yok o istemez. Çok kızgın, nefret ediyor benden.
Derya. Babam senden nefret ediyor olabilir mi hiç? Çok özlediği için öfkeli sadece. Hadi al çantanı.
Ee, müdürüm ben bugün biraz erken çıkabilir miyim? Ayla'nın sesi telefonda pek iyi gelmedi de. Ağlamış sanırım yine. Gidip alayım ben onu.
Evladım eğer annenle ilgili bir mevzuysa fazla müdahil olmanı istemem. Ama yine de sen bilirsin tabii.
Babacığım. Bak sana kimi getirdim.
Aa Derya.
İrfan, al şunu götür hadi.
Güzel kızım. Çok yoğunum, çok işim var gördüğün gibi. Sen de eve git, biraz dinlen, yorma kendini, tamam mı?
Baba, ne olur böyle yapma. Bak sen de Derya'yı özledin biliyorum. Artık vakti gelmedi mi sizin barışmanızın? Hı?
Babamın sesinden adımı duymayı özledim. Baba. Affetmeyecek beni. Tamamen sildi attı Derya'sını.
Derya, hiç öyle bir şey olabilir mi? Baban seni çok seviyor. İçinde kim bilir ne biçim fırtınalar kopuyor onun şimdi. Eminim sana sarılmak, özlediği kızıyla birlikte olmak istiyor o da. Ama biliyorsun, babam duygusal biri. Belli ki birazcık daha zamana ihtiyacı varmış. Ama bak, biz denedik en azından. Sen bir adım attın yine de.
Ben onun yüreğinde kara bir lekeyim artık. Hiçbir zaman da silemeyeceğim.
Deryacığım, asıl vazgeçersen silinip gidersin babamın kalbinden. Babam seni çok seviyor. O senin baban. Babamız. Bizim birbirimizden başka hiç kimsemiz yok ki bu hayatta.